Arkadaşlar herkese merhaba, iyi pazarlar. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim sizlere. Tüm koşuları değerlendireceğiz. İnşallah başarılı olmaya çalışacağız. Günün ilk ayağında yarışın hızlanma ihtimalini yüksek görüyorum. Dolayısıyla bekleyen atların şansı daha yüksek olacak gibi görünüyor. 5 numara Sülo Tercan'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Çok formda olan 4 numara Milli Bey ilk rakibi. 8 numara Abone bomboş kilosuyla bir takı değişikliğiyle geliyor. Startta kalmazsa çok etkili bir yarış yapacaktır. Son at olarak da 6 numaralı Gürboğa. Hatta ve hatta son yarışı çok beğendim. 7 numara Hopa'dan bile yazılabilir. 5, 4, 8, 6, 7. Evet, günün ikinci koşusuna geldiğimizde yani 3 numaralı İsfahan'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Çok güzel bir orijini var. Sarafil'in kardeşi. İlk yarışında biraz jokeyini uğraştırmış. Hem startta kalmış hem biraz 800'lerin bilinen oralarda böyle dışarı meyillenmiş vesaire. Bazı sıkıntılar yaşamasına rağmen sonlardaki ataklarıyla dördüncülük gayet iyi. İyi bir yarış bekleyecek, yapacak. Bir numara Bahçedere Bey de yine ilk yarışı çok iyi bir olan bir at. Ben bu iki atın yeterli olacağını düşünüyorum. Yani 4 numara Mahmut Usta bende biraz hayal kırıklığı yarattı. Birkaç yarış oynadım. Pek istediğim yarışları yapamadı. Bugün de favori çıkmış ama ben değerlendirmiyorum. Değerlendirmek isteyenler yazabilirler. Ben 3 ve 1 diyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 2 numara Gracias Junior'dan, yani her ne kadar sentetiği daha iyi görünse de bu grup Gracias Junior için çok uygun. Bence en şanslı attır. 3 numara Prince of Darkness bir diğer etkili olabilecek at ve son at olarak da son Bursa yarışına uzun geldiğini düşündüğüm 4 numara Agent Blue diyorum. 2, 3, 4. Günün 4. koşusuna geldiğimizde yani bu atlar üzerinde <clears throat> çok fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü çok iyi performans gösterememiş atlar. Ayırt etmeden hepsini yazmanızı tavsiye ediyorum. En sürprizinin gelmesini bekleyeceğiz. Günün 5. koşusuna geldiğimizde yani 2 numara Çekisan'ın hem fiziğini beğeniyorum hem yarışlarını beğeniyorum. Daha üst gruplarda mücadele etti. Her ne kadar son yarışı biraz kötü olsa da 30, 36 günlük bir dinlenme süreci geçirmiş. Yani önde gidecek olan Luminescence'ı takip edip düzlükte hamlesini yapacaktır. Büyük bir aksilik olmazsa bu rakiplerini geçecektir. Benim bankomdur 2 numara Çekisan. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ilk yarışını çok ölçü almadığım 2 numara Alkanlı'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. 9 numara Ayperisi, 7 numara Macalatım, 10 numara Bintel Reh, 1 numara Akınada, 5 numaralı Esas Oğlan ve 6 numaralı Kral Batur yazılabilir. 2, 9, 7, 10, 1, 5, 6. Evet, günün 7. koşusuna geldiğimizde yani havaların sıcak olmasından dolayı, sentetiğin de biraz kabarmasından dolayı çok formda ve gidişat avantajını elinde bulunduran 1 numara Bordo Mavi bence yarışın en şanslı atıdır. Mert Gökalp Aslan'la devam ediyorlar. Son iki yarışı onunla kazandı. Neden olmasın diyorum. Çıktığı gibi bitirebilir çünkü at formda. 5 numaralı Demir Berke çabuk hızlanabilen, Yani Görkem Özçelik'le de güzel yarışlar yapan bir attı. Vedat Abiş'i bin demişler bu kez. Bugün Görkem cezalı mıydı acaba? Cezalı değil herhalde, o da bilmiyor. Ama onu tercih etmişler. Çok iyi koşmasını bekliyorum. 5 numara Demir Berke'den. 7 numaralı Kumbey sentetikte bakalım ne yapacak ama iyi bir at yazmamız lazım. 8 Rüzgar Dağ'ın sentetiği çok sever. Ve 6 numaralı Kanatlı Tay'da kendini unutturdu. Birkaç yarış gördü. Ters bir netice alabilir. 1, 5, 7, 8, 6. Ben kardeşten tutmuyorum. Yani sentetik performansı o kadar iyi değil ama hani bugün gelirse de niye geldi demem ama ben yazmadım. Siz yazmak isteyenler değerlendirebilirler. 1, 5, 7, 8, 6. Ya günün 8. koşusu kağıt üzerinde 1-2 görünse de ben 6 numara Time to Shine'den çok iyi bir yarış bekliyorum. Çünkü ilk kez önde kendisini sıkıştırmayacak bir at yani yok. İlk kez kendisini istediği tempoyu kuracak. Bu at geride beklediği zaman biraz stres yapıyor. Hani birkaç yarıştır iyi koşuyor. Son yarışında Asian Final'a sentetikte mağlup oldu ama bence çimi daha iyi bu atın. 6 numara Time to Shine'ın. Bu kez istediği tempoyu kuracaktır. Hakna da artık son yarışlarında bekliyor. Büyük bir anormallik yapmazsa Hakna, yani yine beklemeyi tercih ederse Time to Shine için büyük bir avantaj olur. Ve bence çıktığı gibi bitirip günün sürprizini yapabilir. İlk şanslı atım 6 numara Time to Shine. 1 numara Asian Final'a son yarış biraz uzun geldi gibi sanki. 2 numara Burgaz'da son yarışında yani kaybedilmiş yarışı kazandı. 1600 biraz kısa gibi görünse de kalitesiyle yazacağız. Ama 6 numara Time to Shine'a dikkat edin. Günün sürprizini gerçekleştirebilir. 6-1-2. Günün 9. koşusuna geldiğimizde hızlı bir yarış olabilir. Yani olabilir değil, olur. Sait da zaten var. Special One var. Seriday var. Rose Queen de sayılabilir. Ben 8 numaralı operasyondan çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu atın çiminin de olduğunu düşünüyorum ben. Her ne kadar çimde başarısı olmasa da hep grup yarışlarda. Bu kez uygun bir grup buldu. 1200'de de etkili bir yarış bekliyorum. Ve de tabii işte en şanslı at 8 numara operasyon, 5 numara Scrapper Girl. Dil bağı takıldıktan sonra farklı yarışlar yapmaya başladı. Bugün yarış çok hızlı gidecek. Önlerde konumlanan bir at 3-4 gidiyor. Her an için ters bir yarış yapabilir. Hışman çizgide dikkat. 4 Saet'te son yarışını beğenmedim ama zaman bu mesafe yarış 1200 yani bir nefeste bitirebilir. Yazacağız. 2 numara Princess Han ve 3 numara Rose Queen arası olsa da kötü bir at değil, iyi bir at. 8, 5, 4, 2 ve 3. Günün son koşusuna geldiğimizde <clears throat> yani küçük oynayanlar bu bir numaralı Yelbeğeni tek atabilirler ama yani zaman zaman geç kalıyor ataklarda. Yine aynı şey olabilir. O yüzden yanına at yazdım ben.
12 numaralı Soylubaş. Orijin itibariyle çok güzel bir orijini var anneden. 3 numaralı Aktertay bir yarış gördü, ölçü almıyorum. Ve 9 numaralı Ela Gülüm de Bursa yarışını ölçü almıyorum. Farklı bir yarış yapabilir. 1, 12, 3, 9. Hepinize bol şanslar. Şans yanınızda olsun. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize şimdiden teşekkürler. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaram 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, iyi pazarlar.